Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Bugün on sekiz dokuz iki bin yirmi üç. Güzel günler diliyorum. Dileklerinizin kabul olması, niyetlerinizin kabul olmasını arzu ediyorum. Öyle de kodluyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz, bilgilendiriyoruz sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın bakalım. İnşallah güzel şeyler çıksın. Sizin niyetinize her gün tazecik çekimler yapıyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir fincanımızın içine bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Ee, ben duru görü olarak da bakıyorum tabii ki özel açılımlarda. Duru görü olarak da tabii bakıyorum. Kahve, tarot, pandülü de kullanıyorum tabii e, seanslarımızda. Burada pandülü kullanmıyoruz. Evet. Ayın yirmi biri sevgili dostlarım, ayın yirmi biri sizin için çok çok önem arz edebilir. Ayın yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçü bu üç gün çok çok önemli. Belki de hiç yapmadığınız ya da ötelediğiniz ya da kararı öncesinde almıştınız da bir türlü aktifleştiremediğiniz kararları hayata geçirebilirsiniz. İnşallah güzel şeyler olacak diye de düşünüyorum. Ve burada bir at nalı çıkmış arkadaşlar. Nazardan dolayı evinizde bir şeylerin kırılması, bir şeylerin kaybolması, böyle şeyler yaşıyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Nazar için güzel dualarımız var tabii ki. Bunları YouTube'dan açıp evinizde sesli bir şekilde okuyabilir ya da okutabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve isminde Can'ın C'si ya da Ç'si, Çanakkale'nin Ç'si ya da C'si de diyebiliriz. Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si, Samsun'un S'si ya da Ş'si, Kastamonu'nun K'sı var ise eğer isminizde veyahut da soy isminizin içerisinde bu harfler varsa arkadaşlar, böyle kolunuzu bir yere uzatmış, sanki böyle dar bir delik varmış da böyle kayanın ortasında bir delik varmış gibi oradan bir şey çıkarıyorsunuz ama ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Bir sürprizle karşılaşacaksınız. Bir sürpriz yapılabilir ya da sürpriz bir olayın gelişimini yaşayabilirsiniz. Biz yaşamayacağız mı? Biz de yaşayacağız ama siz bir hafta içinde böyle bir olay yaşayabilirsiniz. İnşallah güzellikleri benimle paylaşırsınız. Mesaj atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Ve burada ben içime kapandım. Beni hayata küstürdünüz, bir şeyler yapmak istiyorum ama bir türlü aktive olmayan olaylar var diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve işte burada da kimseyi dinlemeyeceğim artık. Kafamın doğrusuna gideceğim. Ben bildiğimi yapacağım diyebilirsiniz. Bir de e, sevgili dostlarım şöyle kollarınızı ikiye doğru kaldırmış. Sanki Titanic'teki o sevgililer gibi böyle bir poz vermişsiniz. Kollarınızı böyle iki tarafa uzatmanız, dengede durmaya çalışmak vardır ya, o pozisyondasınız. Dengede durmaya çalışıyorum. Ben bu dengeyi ayarlayabilir miyim? Dengemi koruyabilir miyim de diyebilirsiniz. Merak etmeyin, burada böyle yıldız gibi parlayacak o dengeyi tutturacaksınız. Belki kişilere uyum sağlamak zorunda kalacaksınız. Belki de işinizle alakalı bir başarıdan ya da eğitimle alakalı bir başarınızdan söz ettirebilirsiniz. Ve burada sürpriz bir nikahın olması, bekarınız varsa sürpriz bir e, nikah var burada. Bir de sofra başında bir sürü insan var, oturan, kalabalık, sıralı, böyle yuvarlak, yer sofrası gibi de diyebiliriz. Yuvarlak şekilde çıkmış. Şimdi kişiler var ama tepsi boş. Hiçbir şey yok. Daha ortaya bir şey konmamış. Bir şeyin kararlarını alacaksın. Bir şey yapmak, bir şeye ulaşmak, bir şeyin kararı, bir durumun kararı alınıyor sanki. Yemekten ziyade burada bir beklentiler var. Kişilerden, herkesin birbirinden ya da böyle bir toplantı masası gibi toplanabilirsiniz sevgili dostlar. Ve elinde bir tomar para mı diyelim, çanta mı diyelim, şöyle elinde şu şekilde tutmuş, biri birine bir şey veriyor. Bir şeyin aktarımı gibi düşünün. Ee, belki bir para alışverişi yapacaksınız. Belki borcunuz var ödeyeceksiniz, alacağınız var alacaksınız. Belki para kaptırdınız, onu alacaksınız. Ne olacak, ne bitecek, benden parayı istedin ama karşılığında bir şey vermedin gibi gibi. Arkadaşlar çok dikkatli olun bu tür konulara. Kimseye bir şey almadan para ödemiyoruz, öyle değil mi? Ve burada bir çit var. Çitin üzerinde horoz ötüyor arkadaşlar. Bir ses duyacaksınız. Bir haber duyacaksınız. Gözlerinizin fal taşı gibi dışarı doğru böyle fırlaması şaşkınlık ifadenizi gösterir. Şaşıracaksınız. Duyacak haber size bir yolu da müjdeleyebilir. Bir kapıyı da açabilir. Bu alınacak haber sizi şaşkınlıkla bir sevince boğması var. İnşallah sevineceksiniz diye düşünüyorum. Ve böbrekler çıkmış arkadaşlar. Böbrekleriniz, böbreklerle alakalı lütfen sağlığınızla alakalı sıkıntılar varsa bu konularla da ilgilenebilirsiniz. Bir de E, bir telefon var arkadaşlar. İki kişi arasında bir telefon görüşmesi. Telefon görüşmesi yapacaksınız ama telefon görüşmesinde avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz. Arkadaşlar bir konuyu bile tartışırken şöyle yavaş yavaş beyefendi gibi, hanımefendi gibi duygularımızı anlatırsak karşı taraf anlamıyorsa da yumuşayacaktır, merak etmeyin. İkna olacaktır. Bağırınca hiçbir şeyin e, üstesinden gelemezsiniz. Onun için sakinliğinizi koruyun. E, bir sıkıntı var, tamam, okey var ama bu sıkıntıyı çözebilecek kadar da kabiliyet sizde var sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında değişik değişik kartlarımızla on sekiz Eylül'ün açılımını tamamlayalım sevgili dostlarım. Keyifli seyirler diliyorum. Lütfen, lütfen e, dileklerinizi, niyetlerinizi şu anda söyleyin bakalım. Harika. Şöyle bir, evet. Ee, arkadaşlar e, bir vücut var burada fakat kollar ileriye doğru, kollar açılmış. Sıkıntı, sırtınızda yük, benim sıkıntım var. Gel bana yardım et der gibi, gel kavuşalım der gibi, sırtımdaki yükleri atayım, beraber paylaşalım şu yükü, yükü birlikte omuzlayalım ya da hayatı birlikte omuzlayalım diyebilirsiniz. Bir kavuşum yaşayacaksınız arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi ayın yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçü, özellikle yirmi üçü sizin için çok önemli. Güzel olayları yaşayacağınıza inanıyorum. Ben öyle kodluyorum. Ve burada oturmuş bir yere mum yakmış, mumu seyrediyorsunuz arkadaşlar, benim gibi aynı. Bu şekilde mum yakıyorsunuz. Ee, evinizde varsa beyaz küçük bir mum olabilir. Çok büyük olmasına gerek yok. Dileklerinizi dileyin. Biz e, gidip de muma tapmıyoruz tabii ki. Ee, şöyle bir camın önüne koyun. Perdeleri de açın. Perdeler yanmasın. Lütfen sabaha kadar o mum yansın. Dileklerinizi dileyin bugün arkadaşlar. Güzel bir haftaya başlayalım. Rabbim güzellikler yaşatsın inşallah. Ee, ve burada arkadaşlar e, birisiyle tartışırken birdenbire kucaklaşabilirsiniz. Ya biz düşman değil miydik? Ya da biz tartışmamış mıydık? Ne oldu böyle? Dayanamayıp dayanamayıp biriyle küsüp barışıyor musunuz? Küsüp barışıyor musunuz? Böyle durum mu yaşıyorsunuz acaba sevgili dostlarım? Şimdi bazı şeyleri arkada bırakmanız lazım. Fakat siz ısrarla önünüze bir şeyler topluyorsunuz burada. Şimdi e, dün ile bugünü kavga ettirmeyin lütfen. Şimdi dünle bugünle sen ettin, sen yaptın, ben ettim, ben söyledim derseniz Karagöz'le Hacivat gibi böyle tartışır gidersiniz. E, şunu söyleyeceğim. Hatasız hiçbir insan yok. Kesinlikle. Hepimizde hata var. Ve burada Önemli olan arlı, edepli, ahlaklı, aynı yöne bakabildiğiniz insanlara emek vermek. Emek veriyorsunuz ama emek verdiğiniz kişiye bakmıyorsunuz ki. Siz farklı şeylere odaklanıyorsunuz. Yanınızdaki farklı şeylere odaklanıyor. İşte burada bir çatışma başlıyor. Hem aile içi olur, hem iş yaşamında arkadaşlarınızla olabilir. Önce saygı, önce saygı arkadaşlar. Sevgi sonradan oluşacak şeylerdir. Ve burada iki tane ayağınız şöyle çıkmış fakat ayakkabılar çıkmış bir vaziyette önünüzde e, ayakkabıları atıyorsunuz. Ayağınızdan ayakkabıları atmanız, sıkıntıyı atacaksınız. Yeni bir yönde hareket ederek ileriye doğru da gideceksiniz, gideceksiniz. Ve burada el ele tutuştuğunuz biri var. Hatta bunlar çok genç, çok genç. Birilerinin aşkına, sevgisine saygı gösterebilir. Onların evliliğine, ilişkilerine saygı duyup ön ayak olabilirsiniz. Ee, belki evladınız, belki siz çok gençsiniz, beni izleyen birileri el ele tutuşmuş bir yöne doğru yürüyorsunuz. Rabbim güzel yolculuklar versin diye de duamızı edelim, dileklerimizi, temennilerimizi gönderelim. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Evet arkadaşlar, bugün e, Koç burcu ve yükselen e, burcu Koç, Güneş burcu Koç olan arkadaşların da Ekim ayı e, videosunu çekeceğim, paylaşacağım. E, Eylül ayını bitirdik. Bütün burçlara baktım. Kanalımda görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi artık Ekim ayına başlıyoruz yavaş yavaş. Evet. Evet, beni izleyen arkadaş, eğer bir şeye baş koyduysanız, ben şu işi yapmalıyım, ben bu işte mutlu değilim, öbür işe geçmeliyim ya da ben ortak almalıyım yanıma. İş konusunda önemli kararlar alacaksınız. İnşallah bu aldığınız kararlar size imparatorluğunuzu kurdurabilir. Bu bir ek iş olabilir, ortak bir iş olabilir, bir ortaktan birinden destek almakla da olabilir. Ama burada bir şeyleri dönüştürmek, kıymetlendirmek sizin elinizde. Çamurdan bile bir şeyler yapabiliriz, bir şeyler üretebiliriz. Ee, küçücük otlardan bir yemek yapıyoruz. En azından iki tabak, bir tabak bir yemek çıkarıyoruz, öyle değil mi? Burada ne olursa olsun, yani örneklendiriyorum ben sadece, mecaz anlamda söylüyorum. Küçücük şeylerin kıymetleneceğini gösteriyor sevgili dostlarım. İnşallah, çünkü burada buğday bahçesi içindesiniz, dimdik ayaktasınız. Bereketli bir döneme geçiş var. Elinizde paralar, ben paraya odaklıyım. Beklediğim param var ya da beklediğim bir mülküm var. O satılırsa, o yapılırsa ne olur gibi gibi kaygılarınız var ise. Ve burada bir emekçisiniz. Ben zor geldim bu safhaya. Zor e, emek vererek zor kazandım ekmeğimi. Bu malı mülkü zor edindim diyebilirsiniz.
Ve burada belki de çalışıyorsunuz, emeğimin karşılığını istediğim gibi alamıyorum. Paranın bereketi yok diyorsunuz. İşte bu noktada arkadaşlar yüz on üç kere besmele ile güne başlayın lütfen. Paranız bereketlenir, zenginliğiniz artar. Hangi konuda zenginlik istiyorsunuz? Ona siz karar verin lütfen. Ve burada basamak basamak bir şeylere ulaşmak, değer kazanmak, bir şeyleri değerlendirmek sevgili dostlarım. Ve arkasından diyor ki ben hayaller kurdum diyorsunuz. Ama ben dinlenmiyorum ki, benim laflarım, sözlerim, yaptıklarım tiye alınıyor. Hiç önemsenmiyorum ben. İşte burada önemseneceksiniz. Fikirleriniz, yaptıklarınız kabul görecek sevgili dostlarım. Ve burada bir kadından bahsediyor. Bir kadının emek vermesi, bir kadının dua etmesi, inançlı, maneviyatı olan, duaların gücüne inanan bir kadın. Bir kadının duasıyla birlikte hayatınız değişecek. Rabbim e, annelerimizi başımızdan eksik etmesin. E, burada şöyle söyleyeyim, hatalarım da oldu. Fakat ben garantici insanım. Kendimi garantiye almak istiyorum. E, bununla alakalı gelişmeler olabilir. Hayati e, önem göstermeniz gereken olaylar da olabilir. Kendinizi garantiye almak, ileriye dair garantiye almak gibi diyebiliriz. Ben kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Hangi parçaya bölüneyim? Çocuklara mı bakayım, eşe mi bakayım, ailelere mi bakayım e, ya da laf yetiştireyim, kendimi ifade edeyim ya da iş yaşamında hangi birinize ilgi göstereyim, hangi birinizin dediğine uyayım diyebilirsiniz. Ve burada öyle üzgünüm, öyle kırgınım ki diyorsunuz. Bakın mecazi anlamda söylüyorum. Şeytan çıkmış arkadaşlar burada ve siz ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Ne oldu? Hayatıma bir şey mi oldu? Negatiflikleri üst üste yaşıyorum. Bir türlü hayatımı düzene koyamadığım dediğiniz noktada keskin, kati kararlar alacaksınız. Bakın kılıç resmen böyle bir şeyleri kestirip atar gibisiniz. İnşallah hayatınızda aldığınız kararlarda pişman olmazsınız. Düşünerek, taşınarak karar vermemiz lazım bazı konulara. Ve burada diyorsunuz ki tamam ben duygularım güzel, seviyoruz. Şarap gibi demlendik, kıvama geldik, ilişkiyi oturttuk, evliliği oturttuk ama üçüncü bir kişi nasıl nasıl giriyor bilemiyorum ama bu üçüncü kişiler, e, üçüncü kişinin huzursuzluğunu yaşıyoruz biz burada. Birisi var, üçüncü kişi, bunun adını siz koyun lütfen. Ve burada e, hatalar da yapılmış olabilir ilişkide, evlilikte yapılabilir, olabilir. İnsanoğluyuz hepimiz. Ama burada ikide bir de temcit pilavı gibi ortaya koymayın. Yoksa ilişkiyi e, böyle bir E, mengenenin arasına sıkıştırmış gibi böyle devamlı kişiyi sıkıştırırsanız sıkıştırırsanız ne olur? Yok olur gider hayatınızdan. İşte burada lütfen bazı şeyleri eşeleyip deşelemeyin artık. İyileşmeye çalışın, iyileştirmeye çalışın. Ne dedim biraz önce? Dün ile bugünü kavga ettirmeyin. Yarınınızı kaybedersiniz. Yarın gider avuçlarınızdan. Yarın da olmazsa ne yapacağız artık bilemiyorum arkadaşlar. Ve benim paraya ihtiyacım var. Her şeyden önce benim para, para, para. Napolyon'u geçtik zaten arkadaşlar biz. Ee, gerçekten dünya e, finansal konularda şöyle bir çalkantı içinde tabii ki. Ama burada siz o renkli parayı bulacaksınız. Bakın burada paralar renksiz, soluk. Ama bakın burada renkli, hareketli, bol kazançlı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bana da haber verin artık sevgili dostlarım. Şöyle bir de iki kart geldi birden. Evet. Ee, burada bir ev yapımı, ev inşası, ev yıkımı, ev yapımı, ev, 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 evle alakalı e, problemler gündeme gelebilir. Eviniz, yuvanız, hanenizle alakalı durumlar gündeme gelebilir. Eskiden dededen, atadan, babadan, anneanneden, anneden kalma evler gündemde olabilir. Bu konularla ilgilenebilirsiniz. Olayları, problemleri, dilekleri, niyetleri lütfen birbirine e, karıştırmayın. Ayrıştırın bakalım. Şöyle bir e, bazı olaylar var. Diyelim ki sinirlisiniz, öfkelisiniz, bir şeye kızdınız ya da maddi anlamda üzüntüleriniz var, iş anlamında üzüntüler var, evlatlarla ilgili kaygılar var ya da gençsiniz, evlenir miyim, evlenemez miyim gibi gibi kaygılar var. Bunların hepsini birbirine karıştırıp içler dışlar çarpımıyla devamlı uğraşırsanız temelli işlemi mahvedersiniz arkadaşlar. Karıştırmayın. Dileklerinizi bile lütfen sıraya koyunuz. Çözüme gidebilmek için bazı şeyleri sadeleştirmek lazım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İnşallah sadeleştirerek dileğinizi hayatınıza getirirsiniz, çekersiniz pardon. Burada ne var? Kitap var. Kapalı bir kitap ama kara kutu gibi. Kara kitap. Şimdi yönünüzü bulmanız lazım. Yönü bular, bulmak için de şöyle bir haritaya bakmak lazım. Bir kitap okumak lazım. Kendimizi geliştirmek lazım. Her şeyi istiyoruz ama ne yapıyoruz eğitimle alakalı? Belki hayatınıza eğitim gelecek arkadaşlar. Ben bu yıl üniversite sınavına tekrardan gireceğim. Yani yaşımız kaç olursa olsun kendimizi eğiteceğiz. Bir şeyler katmaya çalışacağız. Bilgilerimi sınamak, denemek amacıyla tabii ki yapacağım. Ve burada Ee, arkadaşlar bazı şeyleri kapatın artık. Kapatın, uzatmayın. Bazı konuları kapatın. Bir bitiş, bir final yapın lütfen. Diziler bile tutmadığı zaman final yapıyor, görüyorsunuz. Bazı şeyler bitti gitti. Neden mi? Siz çünkü pembe çatılı güzel bir eve kavuşacaksınız. Yuvaya, huzura, sevgiye, aşka, mutluluğa ulaşacaksınız. Neden engelleyelim? Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın yüzünden neden engelleyelim? Neden problemler yaşayalım? Bırakın bunu. Artık siz bilgesiniz. Ee, kişiliğiniz oturdu, deneyimleriniz var. Belki eğitimle, belki de e, yaşanmışlıklar sizi e, deneyimlendirdi. Yani deneyimlisiniz. Kanatlarınızı açıp uçabilirsiniz. Baykuşlar, iki tane baykuş var burada. Bilgelik, katmerli bilgelik. Ben artık yaşayacağımı yaşadım. Gördüğümü gördüm, unumu eledim, eleğimi astım diyorsunuz. O derece yani. İnşallah çevrenize, kendinize faydanız olduğu gibi çevrenize de faydanız olacak. Yeni bir hayata kanat çırpabilirsiniz. Bakın kanatlarınızı açmışsınız. Böyle bir süzülüyorsunuz. İnşallah e, yeni hayatlar, yeni yollar, yeni güzellikler, yeni yerler keşfedin. E, yolunuza güzel insanlar çıksın sevgili dostlarım. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. E, vaktinizi ayırıyorsunuz, kıymetli vaktinizi. Mesajlarınızı okuyorum. Beni benden alıyor mesajlar ve sayenizde yüz kırk iki bin beş yüz takipçim var şu anda. Hızla ilerleyen bir kanalım var. Ee, özel açılımda yapıyorum biliyorsunuz. Yaşam koçu olarak da hizmet vermekteyim. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bana ulaşın. Bilgilendiriyoruz oradan sizi. Beni aramanıza gerek yok. Teşekkürler, hoşça kalın.